Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir video daha sizlerle beraberiz. Arkadaşlar basketbol için size bir video hazırladım. Nasıl bahisler almanız gerektiğinden bahsedeceğim size kısaca. Arkadaşlar bunun püf noktası var. Hemen size gelin bunu anlatayım. Arkadaşlar burada handikap bölümünü açtığınızda yedi buçuk handikapı görmek zorundasınız. Maç esnasında arkadaşlar maçın içine girdiğinizde yedi buçuk handikapı görmek zorundasınız arkadaşlar. Burada açık olmak zorunda. Ben arkadaşlar burada dikkat ettiğim tek bir husus var. yedi buçuk handikap arkadaşlar e, olabildiğince ortalarda olmaya çalışsın. Yani maç için açılan beş ya da altı handikapın arasında olursa daha mantıklı olur arkadaşlar. Çünkü o handikapın kapanmaması gerekiyor. Eğer sizler maçlarınızı saatler önce hazırlıyorsunuz arkadaşlar kuponlarınızı, mümkün mertebe handikapların tam ortada olmasına dikkat edin. Bu sayede yedi buçuk handikap kapanmamış olur. Değişmiş olsa da kapanmamış olur arkadaşlar. Ve sizin bahis bahisiniz gelmiş olur. yedi buçuk handikapı gördüğünüzde ne yapmanız gerektiğini anlatayım arkadaşlar size. Favori takım birden bir ya da ikiden iki oynanır. Favori takıma oynanır, kazanır. birden bir ve ikiden iki oynanır arkadaşlar. Hem ilk yarıdan kazanır hem de ikinci yarıdan kazanır. Tekrar söylemek istiyorum. Burada hazırladığımız kuponda yedi buçuk handikapların arkadaşlar en başta olduğu zamanlar var. Bu yüzden bu handikapların kapanmaması için lütfen son dakikalarda yahut saatler önce de hazırlıyorsunuz yedi buçuk handikapın ortalarda olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Basketbol oynayan arkadaşlarımız, basketbol bahisleri oynayan arkadaşlarımız beni çok iyi anladığını umuyorum. Arkadaşlar bu bahisler e, hepsi alt veya hepsi üst o civarda bir şey geliyordu. Şu an tam onu hatırlayamıyorum. Ama bu sistemin hala hazırda çalıştığının farkındayım. Çünkü uzun zamandır basketbol oranlarına el atmamıştık. Dilerseniz arkadaşlar siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Dediğim gibi bunun püf noktası arkadaşlar yedi buçuk handikapın ortalarda olmasına dikkat edin. Ve burada favori takıma birden bir, ev sahibinde ise deplasmanda ise, ise arkadaşlar ikiden iki oynanır. Böyle kuponlar kendinize hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.